Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale'da ülke genelinde güzel bir oyuncu olmaya çalışıyoruz. Hadi başlayalım. Sadece birkaç maç için sadece oynadım. Şu kartlar çıktı birkaç tane sandıktan falan. Burada günlük fırsatlardan şövalyeyi aldım. Bir de altın sandığı aldım. Destem şimdilik böyle, ancak ileriki zamanlarda bayağı bir değişecek. Mesela goblinlerin yerine iskeletler al, iskelet alacak, sonra iskelet ordusu alacak. Minyonların yerine daha ne alacak tam karar vermiş değilim ama bir süre sonra o da değişecek. Çünkü bayağı bir değişik olacak. Topçu alacak, aynen onu. Top alacak. Ardından da biraz daha ilerledikten sonra burada alacağım bir şey yok. Burada şu yıldırımı kullanabilirim bir süreden sonra. İskelet ordusu tabii ki de. Pekka'yı kullanırız yine. Çünkü bayağı... Yok, Pekka'yı kullanmayız. Korumaları kullanırız. Çünkü bayağı bir Pekka falan kullanılacak. Şurada kraliyet, kraliyet arenasında balonu bayağı bir kullanacağım. Donmuş zirvede dondurmayı bayağı bir kullanabilirim büyük ihtimalle. Ya da şunu. İsmini unuttum. İskelet. Dart Goblin'i bayağı bir hızlı atış yapıyor. Aha işte ama ilk amacımız, üstünde en büyük amacımız olduğu iki kart. Elit barbarlar. Avcı. Aslında avcı değil ya. Golem. Bu golem de değil. Bir tane kart vardı, onun ismini unuttum. Hypnos Y T'nin kini kullanacağım. Hypnos Y T'nin şeyini kullanacağım. Destesini kullanacağım. Şurada kıvılcım var. Kıvılcımı kullanacağım tabii ki de. Biraz daha yükseldikten sonra bir bakalım neler varmış. Buranın ilerisinde pek bir şey yok ama ben şeyi kullanacağım. İsmi, ismi neydi onun? Goblin nerede? Goblin dev. Dev goblin. Aynen dev goblin. Onu kullanacağım bir de. Ha burada. Öyle arkadaşlar. Hadi başlayalım. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar ismimi Krep koydum. Neden? Çünkü ben Mini Pekka'ya gerçekten Mini Pekka en sevdiğim karakter. Bayağı bir iyi vuruş yapıyor. Bundan dolayı ben Mini Pekka'ya aşırı bir ilgi duyuyorum. Tamam kanka, sana goblinleri atsak o goblinler seni alır. Mini Pekka'yı da alır kanka. Mini Pekka'yı da alır. Ama şöyle bir sıkıntı var. Şunu alması lazım. Tamam, orayı aldı da sen de orayı aldın be. Neyse almadı almadı almadı. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hadi hadi ana kuleyi de al. Kanka hadi ana kuleyi de al be. yüz on iki. Oo sen gel anca oradan tekrardan atak yap. beş tane tacını aldım, haberin var mı? Yani şu anda Petrol açık olsaydı beş tane tacını almıştım. Hiçbir sıkıntı da olmamıştı. Bakın Heydey'den tavuk çalmışlar arkadaşlar. Hemencik şunu alalım biz. Tamam, devam ki adam ki. Şuradan hemencik şunu bayağı yükseltelim. Üçüncü seviye. Üçüncü seviyeye kadar yaptıysak ne mutlu bize. Şuradan üç saatliğine bakın, bu birinci arenadan bahsediyor. Yani birinci arena ile ilgili bir tane karakter çıkacak. Mini Pekka olma olasılığı daha az. Ancak o hiç arenalar yokken ki gelen sandık birinci arenadan çıkma ihtimali daha düşük olacak. Mesela şövalye çıkabilir. O da gene işime yarar. Oklar çıkabilir. Siktir. Tamam arkadaşlar. Hiç sıkıntı gerek yok. Şövalye, şövalyeyi biraz yanlış yere attık da. Dev gene onu Lan bu ne? <laughs> Dev önüne önüne attı gidiyor arkadaşlar. Önüne attı gidiyor. Hiçbir şey söylemeye gerek yok arkadaşlar. Hiçbir şey söylemeye gerek yok. Goblinleri at. Lan oğlum zaten daha maç bitti. Sen daha neyine? Senin daha neyine ya? Senin daha neyine lan? O goblinler zaten senin izzeti ceddi ikramı dedene bir şey yapacak söylemiyorum şu an. Tamam. Evet arkadaşlar, iki bin yirmi dördün en iyi oyuncusu olma yolunda ilk adımlarımızı atıyoruz. Şuradan ikinci arenaya gidene kadar bayağı bir oynayacağım. Kemik çukurunda iskeletleri çıkarmaya çalışacağız arkadaşlar. İskeletler bizim için önemli. Valkyrie o kadar çok kafaya takmıyorum. Hadi devam edelim arkadaşlar. Lucia. Tamam, burada gene pasif oynayacağız. Bekliyoruz. Adam zaten direktmen devi atsa ne yapabilir? Goblinlerim var. Aha da mini Pekka attı gene. Dediğim gibi goblinlerim var. Orta tarafa attığımız zaman zaten adam hem geldiği için ayrı olaraktan hasar yiyor da o tutsaydı bayağı iyiydi be. Tamam, mini Pekka'ya da at. O zaten hem şövalyenin hem kulenin hem de senin bir şeyler yapacak o. Hey. Neyse, o da iyidir, o da iyidir. Hadi şövalyeyi al, şövalyeyi al. Mini Pekka o kadar hızlı koşma kanka. Koşuyorsun ama durmasını bil, yavaşlamasını bil. Zaten şuradan goblinlerle minyonları salsam senin gerçekten burada adama tükürüyorlar. Tükür.
Evet arkadaşlar, aldık. üç taç, üç taç, üç taç. Daha aşağısını kabul etmiyoruz şu anlık. Şu anlık böyle. Ancak kemik çukuruna geldiğimiz zaman bazı adamlar bizi yenmeye kadar getirebilir. Çünkü bir sürü şu anda botlarla oynuyoruz daha çok. Orada biraz normal şahsi varlıklarla oynamaya başlayacağız. Duygularını kıracağız onların. Kalplerini, içlerini kalplerini içlerine sokacağız arkadaşlar. Şimdi evet arkadaşlar, hemencik şövalyemizi de yükseltelim. Alev topumuzu da yükseltelim. Tamam arkadaşlar, oyuna devam. Let's go. Şimdi arkadaşlar size bir anımı anlatayım. Boş geçmesin diye. İlkokulda bir ara hiç kar yağmamıştı bizim okula. Sonra da bu kar yağmamasından dolayı valilik bayağı bir e, demek ki ne yapmışlarsa demişlerse bize kar mı getirin ne. O sene bizim okulun bahçesine kar getirdiler. Harbiden kar getirdiler. Gerçekten o gün bu devlet benim gönlümü almıştı ancak hayatımı alamamıştı. Çünkü alamaz. Çünkü hayat bana ait. Şurada şövalyeyi ortaya koy. Tamam. Sakin. Hoş. Hoş da hoş. Silah şunu şu arkadan saldım mıydı? Tamam mıydı? Hop. Hop. Hepsini, hepsini çökertme kebabı yaptık arkadaşlar. üç yüz altmış dört, yedi yüz altmış dört. dörtte durdurduk. Haydi be. Hadi be minyonlar yetişin be. Cık, yetişmedi. Neyse. O, oradan aldı. Hadi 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 mini Pekka, mini Pekka. Lan. <laughs> Gerçekten birkaç saniye farkla kurtuldu. Goblinleri bile. Oha. Goblinlere hiç ihtiyaç kalmadı. Bu seferde. Which come I like it. Ra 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 ra. Hmm, which come the stove. Şuradan iyi oyundu mesajımızı da verelim arkadaşlar. Seç şunlardan. Şunu seç, yeni çıksın, daha bize uğraştırmasın. Çünkü hiçbirini kullanmayacağım. Buradan alacağım tek şey Goblin'i ve Goblin'i kullandım. Ah, bayağı hoş bu. Bu ne? Yarasalar yine. Bu da hiç benlik değil. Şuradan hemencik bir tane daha seçeceğim var. Nerede o? Bir bir şey vardı. Nasıl bir şeydi unuttum ya. Ha, gel seni seçiyoruz.
Burada benimle alakalı pek bir şey yok da aşağıya inelim. İksir golemi mi bu? İksir golemi en nefret ettiğim kart arkadaşlar. Hiçbir işe yaramıyor benim gözümde. Hiç. Bir iş. Hatırladım. Hatırladım rozeti. Ya bu, bu da bayağı iyiymiş de ben o rozeti bulamıyorum. Şunu da bir kalpleyelim. Ah. Krep yaptı lan kendi kafasında. <laughs> Bayağı bir garip geldi. Tamam. Neyse sizi bunun için yormayacağım. Ben yayın